Evet, teşekkür ediyorum. Hayırlı sabahlar diliyorum.
Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, 17 Şubat 2023'te düzenlenecek Yeni Yüzyıl İzmir İktisat Kongresi öncesi İzmir'de bir otelde İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger ve AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ ile birlikte basın toplantısı düzenledi. 17 Şubat 1923'te düzenlenen İzmir İktisat Kongresi'nin 100 yıl sonra yeniden aynı binada düzenleneceğini kaydeden Bakan Nebati, ekonomik gelişmelere ilişkin de açıklamalarda bulundu. Bakan Nebati, bir yılın sonunda gelinen nokta itibarıyla dünya ekonomilerinin önemli bir kısmından pozitif yönde ayrışmayı da başarmış durumda olduklarını sözlerine ekledi. Bakan Nebati, İzmir İktisat Kongresi'nin gerçekleştirildiği binayı yine aynı yerinde ve aslına tamamen sadık kalacak şekilde hızla ve yeniden inşa ettiklerini, kongrenin 100 yıl sonra aynı yerde yapılacağını kaydetti.
Yıllık bazda son 9 çeyrektir kesintisiz büyüme kaydederek G20 ülkeleri arasında en hızlı büyüyen ülkelerden biri olmayı sürdürdük. Bugün istihdamımız 31,2 milyonla ihracatımız da 253 milyar doları aşarak Cumhuriyet tarihimizin rekor seviyelerine ulaşmıştır. Beklentilerdeki iyileşmeyle birlikte enflasyonun önümüzdeki aylarda çok daha belirgin bir şekilde düşeceğini zaten hep birlikte göreceğiz.
Sayın Bakanımıza kıymetli konuşmalarından dolayı.